Love Story. Sultan Fatih merhumun İstanbul'u fethetmesi diye bir şey olmasaydı bile tarihte, yani o İstanbul'u fethetmeseydi, devlet başkanı bile olmasaydı, 49 yaşında gelip gitseydi, sadece şairliğiyle bugün biz onu aşağı yukarı aynı ehemmiyetle anıyor olacaktık. Öyle bir şairdir. Sayı itibariyle çok kalabalık değildir belki ama muazzam bir şairdir. Bana sorulursa, ki niye sorulsun, Avni midir Fatih mi? Full time Avni, part time Fatih'tir. Full time şairdir, part time devlet başkanı. Ve bakın abarttığımı sakın düşünmeyin. Gemileri karadan yürütmenin anlaşılır bir tarafı var. Zifti dökersin tomrukların üstünde, güçlü kuvvetli insanlar çeker meker. Dahice bir şeydir ama bir izahı vardır. Gel gör ki yazdığı şiirlerdeki mana derinliğini yakalamanın bir izahı yok. Bu kadar badire arasında içeride dışarıda düşman var. Zerre miktar huzurlu olmak için bir dakikası olmayan bir insan görünüşe göre nasıl asude zaman ve mekan buldu da yüzlerce yıl sonra okuduğumuzda gönül telimizi titreten mısralar söyleyebildi. İnsanı şaşırtan işte budur. Yani onun asıl büyüklüğü orada tezahür eder. Orada kendini gösterir. Sultan Fatih merhum o büyüklüğüyle, büyüklüğüne bir başka örnek. 6 yabancı dil bildiğini İngiliz tarihçiler söylerler. Özellikle Arnold Toynbee. Toynbee'yi tanıyorsunuzdur. İngiliz tarihçi Arnold Toynbee 1975 yılında 86 yaşında vefat etti. New York'tadır. 86 ömrü yani. 51 yılı İstanbul kütüphanelerinde geçti. Beyazıt, Nuri Osmaniye ve Süleymaniye kütüphanelerinde Türkçe kitapları taradı. 51 yıl ne aradın bu tozların arasında dediler kendisine. Eğlenecek bir sürü şey var. İstanbul'da ne ararsan bulunuyor. Boğaz da var, işte rakı da var, şiş de, ne varsa var. Yani yaşın genç, arkanda koskoca Büyük Britanya, istediğin kadar para var. Yani hiç mi yer bulamadın dediler. Bu tabii günümüz Türkçesiyle aklından zorun mu var demenin kibarcasıdır, biraz <laughs> entelektüel biçimde ifadesidir. Anladı tabii. Cevabı ilginçtir. 1973'te verdiği bir konferansta bu cevabı veriyor. Şair Baki'nin memleketinde bulunmak şerefi bana yeter, bu bir. Sultan Fatih diye biri var. Mehmet, Türkler ona Fatih Sultan Mehmet diyorlar. Bu şehri biliyorsunuz bizden aldı. 6 yabancı dili vardı 21 yaşında geldiği gün itibariyle. Biri Rumcaydı ve son 1000 yılda daha iyi Rumca bilen Rum bile yok. Ve bu kütüphanelerden devşirdiğim entelektüel sermaye ile yazdığım kitapları üst üste koyduğum zaman kendi boyumu aşıyor. Vaka çok uzun boylu biri değildi.
Sultan Fatih 6 dil biliyordu ama bununla da yetinmedi ve 1463'te İstanbul'un fethinden 10 sene sonra Saraybosna'ya gitmesi icap etti. Onlara kendi dilinde hitap edebilmek için hususi olarak Boşnakça öğrendi. Meydana toplanan 50 bin Boşnağa Boşnakça yaptığı nutuktan sonra 30 bin kişi Müslüman oldu. Geçen sene gittiğimde Saraybosna'da Türkiye'de kaç Boşnak var biliyor musunuz sualime çok net bir cevap aldım. Evet, 75 milyon dediler. Sultan Fatih'in ektiği tohum. Peki bu neyle oldu? İşte böyle bir... Ben onu merak ediyorum işte. Yani bunlarla meşgul olurken bir de şiir yazıyorsunuz, hem de acayip şiirler ve bu gönül zenginliğiyle Ebul Vefa Hazretlerinin kapısını çaldı. Vefa semtinde halen türbesi de var biliyorsunuz. Ziyaretgahtır. Hemen yanındaki bozacıya uğramadan ziyaret uygun değildir. Önce bozacıya oturacaksınız. Karşıdan sıcak leblebi, tarçın tedarik edeceksiniz. Seneler sonra hatırlayacağınız bir lezzeti aldıktan kelli gidip Sultan Fatih'in hürmetle kapısına geldi. Ebul Vefa Hazretlerini de ziyaret edip şimdi anlatacağım aşk hikayesini de zihninizden geçirmenizi tavsiye ederim. O arada olur ki ben de hatıra gelirim. Kapıyı çaldı. Açılmadı kapı. Biraz tereddüt. Sonra bir çocuk gördü. Koskoca Sultan Fatih kapıdadır. Sıradan biri gibi, yoldan geçen herhangi biri gibi gelmiş ve elini öpmek istiyorum efendim, duasını alacağız falan diyor. Düşünsenize, bizim evin kapısında Abdullah Gül gelmiş, ziyaret etmek istiyor. Ve ben cevap veriyorum, müsait değiliz falan. Öyle cevap verdi Ebul Vefa Hazretleri. Dedi ki müsait değiliz, dönsünler. Çocuğun eli ayağı dolaştı. Olacak iş değil. İstanbul Fatihi, devlet başkanı, Sultan Fatih'e ben nasıl olur da müsait değil hocamız derim efendim gibilerden duraksadı. Aldığı cevap. Ebul Vefa dedi ki, el emru fevkal edeb. Emir edebi aşar. Kendince edep yapma, denileni yap. Git söyle. Endişeye mahal yok, göreceksin. Yani tahmin ettiğin gibi karşılamayacak. Nitekim bu haber gelince Sultan Fatih'in gözleri doldu. Yanındaki hocasına, gördün mü Lala dedi. Lala. Nedir Lala? Yaşam koçu. 7 yaşından beri yanındaydı. Oturmayı kalkmayı ondan öğrendi. Lisan öğrendi ondan. Adamlık öğrendi. İkisinden birinin vefatına kadar da kesilmeyen bir hoca talebe ilişkisi, koç, yaşam koçu ilişkisi süre gider. Gördün mü Lala? Bizans'ın aşılmaz denilen surlarını aştık da bir dervişin tahta kapısında kala kaldık. Kabul edilmeyince geçilmiyor. Ordu mu getireceğiz? Zorla mı geçeceğiz? İşte gönül kapısı açılmazsa giriş yok. O hüzünle döndü.
Bu aşk hikayesinin yaklaşık 5 asır sonra Necip Fazıl Kısakürek dilindeki ifadesi muhtemelen birçoğumuzun hatırındadır. Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin kapısında şair Necip Fazıl Kısakürek Sultan Fatih'in hissiyatıyla şöyle söyler. İki nokta üst üste enter. Bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez. Eşten, dosttan, sevgiliden ayrılmadan geçilmez. İçeride bir has oda, yeri samur döşeli, bu odadan gelsin diye çağrılmadan geçilmez. Eti zehir, yağı zehir, balı zehir dünyada, bütün fani lezzetlere darılmadan geçilmez. Kayalıklı boğazlarda yön arayan bir gemi, usta kaptan kılavuza varılmadan geçilmez. Varlık niçin, yokluk nasıl, yaşamak ne topyekun, aklı yele salıverip çıldırmadan geçilmez. Ne okudun, ne öğrendin, ne bildinse berhava, yer çökmeden gök iki şak yarılmadan geçilmez. Geçitlerin, kilitlerin yalnız onda şifresi, işte işte o ete sarılmadan geçilmez. Evet, aşk hikayesi devam ediyor. Bu hikaye kıyamet sabahına kadar sürecek bir uzun hikayedir. Bahsimize dönelim. Çocuk bu durumu rapor etmek üzere Ebul Vefa Hazretlerine geri döndü. Efendim, hüzünle ayrıldılar sultanımız demek üzere. Fakat baktı ki Ebul Vefa daha üzgün. Ve bu defa kendini tutamadı. Efendim kusura bakmayın, sormak ihtiyacındayım dedi. Yoksa çatlayacağım. Üzgün ayrıldılar. Görüyorum ki siz de üzgünsünüz. Çağırmamıştı, gelmişti. Gelene git demek ise adetiniz değil. Ne oldu da kabul buyurmadınız? Birkaç dakikacık da olsa bir görüşmeye izin vermediniz. Cevap bize aşkın kanununu anlatır. Buyurdu ki Hazret, hikmetler var evlat, vazifeler var. O gaza askeridir, biz dua askeriyiz. O orada lazım, biz burada. Buranın lezzetini alırsa aşka istidadı vardır, girer ve çıkmaz. Tacı tahtı terk eder. Vazifeye hıyanet etmiş oluruz. Ben onunla görüşemeyiz falan demedim, o size öyle geldi. Ona dediğim ayrılık olmayan yere randevu vermektir, o kadar. Ben sadece ayrılık olmayan yere randevu verdim. Onunla orada görüşeceğiz.